Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar hanımlar, beyler, arkadaşlar. İskender Usta Çelik Ev kanalından sizleri bir kere daha en kalbi duygularımla selamlıyorum. Nereye mi gidiyorum? Saat 8'e çeyrek var. Yani akşam 20'ye çeyrek var. Yani bir 3 dakika daha erken gelebilseydi şu an almaya gittiğim kişi, ben de mutlu olacaktım. Çünkü Hayrabolu'ya kadar minibüsle gelmiş olacaktı. Kimdir bu gelmesi gereken kimse? Düzce'den kız kardeşimin oğlu 19 yaşında Samet benim kadroma sürekli dahil oldu. Allah nasip ederse bundan sonra kendisine meslek öğretip, iş öğretip çalışma imkanı sunacağım. Tabii ki de zorlu yollardan geçecek. Yani inşaat işlerini öğrenmek kolay değildir ama ileride ustalığı olduğu zaman kabiliyetlerini kullanıp daha güzel paralar kazanmasına elbette yardımcı olacaktır. Biz de bunda inşallah büyük bir rol oynar. İnşallah bir adamı adam akıllı yetiştirmek bize nasip olur. Tek temennim odur. Çünkü önceki günkü videomda dün için, yani 29 Ağustos için yarım gün veya biraz fazlası olamayacağımı söylemiştim şantiyede. Çünkü ailevi bir meseleden dolayı Tekirdağ'dan Baba Eski'ye gitmek gerekti. Sonrasında tabii ki oradaki işler de uzayınca biz de akşam 6'da 7'de, yani 7'ye çeyrek kala gelmiş oldum inşaata. Sonrasında burada benim yanımda 20 gündür çalışan elemana işi bıraktırdım. Onu gönderdim. Ondan sonra teşekkür ettim, helalleştim, onu bıraktırdım. Sonrasında yine dediğim gibi yetiştirilmek üzere, yani yetiştirmek üzere kendi öz yeğenimi yanıma almaya, kadroya dahil etmeye karar verdim. İnşallah o da azimli olur. Öğrenme kabiliyeti vardır. Elimden gelen çabayı gösterip bütün işleri inşaat ile alakalı kendisine öğretmeye, bildirmeye çalışacağım. Yani bir usta kazanmış olsun en azından memleket. Annesi de kız kardeşim, Allah razı olsun. İlk defa ayrılıyorlar bir aradan. Onun da hüznü vardır kesin. Ama dediğim gibi meslek öğrenmesi onun için daha hayırlı olacaktır. Ve de artık neslimiz tükeniyor malumunuz. Şimdi Dün video atmadım. Neden atmadım? Arkadaşlar herhalde biraz bu klima yollarda biliyorsunuz havalar sıkıntılı. Çok güneşli, çok şey değil ama bir sıkıntı var. Klimayı açmadan şuradan şuraya gidemiyoruz. Şimdi açmıyorum tabii ki. Neden? İşten geçtiği için. Biraz klimayı açtığım için bu boğazlarım biraz sıkıntılandı. Şimdi başıma vurdu ağrısı, böyle bir kafa geliyor gidiyor falan. Biraz huzursuz, rahatsız oldum. Keyfim kaçtı. İnşallah düzelir. Bugün çalışmadım ama bugün sabahtan akşama kadar tesisat işleriyle ilgili çalışma yaptım. Salonun kombisinin borularını getirdim. Balkona bir tane musluk çektim. Banyoların sıcak su hatlarını, işte bir tanesinin bir tane boru yetmiyor. Onu yarın tamamlayıp oralarda bitirip tamamen giderleri de hallettiğim zaman büyük banyonun tesisat işlemi tamamen bitmiş olacak. Sonra biz dışarıdaki çalışmalarımıza başlayacağız. Neden? Çünkü içerideki sıvadan, boyadan, şundan bundan ziyade şu yerden ısıtmayı ve de şapı bitirmek istiyorum öncelikle. Sonrasında da çalışmalarımızı yapıp seramik işlemlerini yapacağım. Yani duvarları, tavanları, alçıları, her şeyleri bitirip seramikleri tertemiz takmak istiyorum. Sonrasında boyayı sona alabilirim veya toz olur diye sona alabilirim yani muhakkak. Çünkü seramik uygulamalarını yaparken hayli tozlu olacaktır. Neticede kesim yapmak gerekiyor. Her yer seramik kalebodur olduğu için böyle bir zorunluluğumuz var. Programımızı kendi işimize, kendi düzenimize göre ayarlayacağız ama böyle burnum tıkandı, affedersiniz. Böyle biraz buralarım fena. Başım da ağrıyor. Biraz herhalde şifayı kapmış olduk. Şimdi Tekirdağ'a gidiyorum, otogara, yeğenimi almaya. Allah bizi utandırmaz inşallah. Saygılı, yumuşak başlı bir çocuk. Eminim gayreti de var. Onun da hayalleri var çünkü. Onun da ileriye dönük yapmak istediği şeyler muhakkak vardır. Biz de kendisine usta olduğu takdirde yolunun açık olacağını söyledik. Zaten dışarıdan okuyordu ve de çalışıyordu. Yani okulu falan bıraktırmadım yani. Kimse yanlış anlamasın. Yani adam mühendis olacaktı da biz adamı geldik burada seramikçi, sıvacı, boyacı, tuğlacı yaptık denmesin yani. O da çalışıyordu halihazırda bir yerde. Sonrasında dedim orada başka öğrenemeyeceği, kendini geliştiremeyeceği işleri yapmasındansa gelsin meslek öğrensin talebinde bulunduk. Allah razı olsun, olumlu karşılık geldi.
Yarın yaptığım işleri anlatır. Yine inşaatımızdan sizlere görüntüler vermeye çalışırım. Bu kısa bir yani inşaatımızı ve de bizi takip eden, merak edenler açısından bu videoyu çekme zorunluluğu duydum. Hem yolda giderken konuşur, anlatır, hem de bir yandan yani iki işi aynı anda yapmış olurum diye düşündüm. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar.